Bu videoda her kazandığımızda karakterimiz zenginleşiyor. Toplamda yedi tane karakterimiz var ve her karakteri en iyi olduğu oyun modunda oynayacağız. Bakalım girdiğimiz maçları kazanıp en zengin karakteri bulabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, benim videoya hoş geldiniz. Bu videoda her kazandığımızda karakterimiz zenginleşiyor. Toplamda yedi tane karakterimiz var ama arkadaşlar ilk olarak ucuz bir karakterden başlayacağız. Ama hangi karakteri oynuyorsak olalım ilk başımıza tabii ki de tekli hesaplaşmadan başlayacağız. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. İlk başta tekli hesaplaşma oynamak kanalın arkadaşlar geleneğine göreneğinde vardır. Ve burada da gördüğünüz gibi stratejilerimiz birikiyor. Video sonunda da bunları açmayı düşünüyorum. Bakalım içinde neler çıkacak. Lafı fazla uzatmadan ilk karakterimize başlayalım. İlk karakterimiz oyunun en ucuz karakteri olan Shelly. Herkese bedava verildiği için ilk olarak bu karakterle başlayacağız. Bu arada size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu Shelly arkadaşlar kostümsüz Shelly bence Bandita Shelly'den daha zengin gibi duruyor. Neden diye soracak olursanız Bandita Shelly herkese verilen bedava bir kostüm. Oyunda ben normal Shelly'den çok Bandita Shelly görüyorum. O yüzden ilk başımıza Bandita Shelly'e gireceğiz. Bu arada tekli hesaplaşmada birinci olmazsak maçı kaybetmiş olarak sayacağız. Hedefimiz arkadaşlar girdiğimiz her maçta birinci olmak. Lafı fazla uzatmadan şöyle oynaya basalım. İlk maçımıza başlayalım. Bakalım ilk maçımız nasıl geçecek. Arkadaşlar genelde ilk girdiğimiz maçları kaybederiz. Bakalım bu sefer kazanabileceğiz mi? Maça da Shelly gelmiş. Gümüş Baz gelmiş. Bütün zenginler gelmiş. Durun bakalım. Şimdi şu bulu bir katakulleye getirebilir miyiz? Bul nereye geliyorsun Dana? Ben senin burada olduğunu bilmiyorum paşam. Ben şimdi seni burada öldürmeyecek miyim? Aa, adam kaçtı. Bizim büyüklüğümüzden korktu bence. Ya bu adam var harbi bize dalacak dalacak. Ama bekleyin bekleyin. Benim yıldız gücüm de olsun. Ben bu adamı doğduğuna pişman edeceğim. Bak şimdi benim taktiği iyi izleyin arkadaşlar. Bul gel paşam sen şimdi buraya. Ben seninle bir kapışayım, kafana vurayım bir tane. Oh yat aşağı. İlk baştan güzel başladık. Vallahi var ya bu maçı kazanacağım gibi hissiyat aldım. Dur bakalım düşündüğüm gibi olacak mı? Bak bak takım olmaya başlamış. Oğlum siz ya ne ara takım oldunuz oğlum, maçta yeni başladı ya. Ben kaçıyorum abi, vallahi ben kaçıyorum. Arkadaşlar var ya bunlara güzel bir ders vermemiz gerekiyor. Şunları bir öldürelim, bir palyaço malyaço bir şeylere basalım. Adamları bir çıldırtalım. Oğlum bir de bunlar aşağı başıma atlıyor birbirine vurarak. Böyle bir şey mi var? Vallahi tek hesaplaşmaya girdim ve bir tık pişman oldum diyebilirim. Şöyle yere bir de hamburger basalım. Yemek yerken izleyen arkadaşlarımız varsa onlar da afiyet olsun diyelim. Şimdi bu Shelly oğlum bak iki tane Shelly'yiz, birbirimize düşman olursak biz ne yapacağız bu maç? Herkes zaten takım olmuş. Abi Surge nereden nereye vuruyor ya? Supercell harbi diyorum bak oyunun zevkini kaçırıyor bunlar. Şunları banlıyor mu ne yapıyorsun? Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Herkes takım olmuş. Bari şurada Pem'in üstüne doğru gidelim. Şu Pem'i Mem'i öldürelim yani. Ben bunları öldürsem de bir şey değişmiyor ki. Bak utanmazlara bak arkadaşlar, utanmazlara bak. Utanmazlara bak, sizi öldüreceğim öldüreceğim. Bin kişiyi de öldürsek, iki bin kişiyi de öldürsek maçı kazanmamızın imkanı mümkünatı çok düşük abi. Ama buradan da kazanırsam var ya harbi diyorum arkadaşlar, büyük başarı derken Çin'e takım olmuşlar. <laughs> İlk başta kudurduk kudurduk, bir de utanmadan kayıp atıyor. Yemin ediyorum var ya. Bunlar arkadaşlar utanmaz arlanmaz insanlar. Acil bir şekilde Supercell'in şunları oyundan silmesi, banlaması, yok etmesi gerekiyor. Arkadaşlar ilk maçtan büyük bir mücadele verdik. Bu video uzun olacak gibi duruyor. Videoyu beğenip benim psikolojimi desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Ben bu senaryodan sonra daha tek hesaplaşma girmemeye karar verdim. Şöyle savaş topu gelelim. Şeyle savaş topunda kazanamazsak zaten hiçbir modda kazanamayız. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde şöyle oynaya basalım, maçımıza başlayalım. Bakın Her ne kadar karşı takım takımı olsa da Surge'e eksi kupa aldırdım ya, kendime gurur duyuyorum. Evet, karşı takımında Dynamike, Mortis ve de Tara gelmiş. Bizim takımda da Lily var. Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Yani bunlar bana seçmece mi geliyor? Niye bana böyle geliyor sürekli ya? Niye benim takımım sürekli böyle geliyor? Baksana adam Lily almış abi. Lily savaş topunda Lily almış. <laughs> Artık sinirden gülüyorum. Bakın sinirden bizim takım mefta oldu. Oğlum maçta on saniye önce başladı. Nasıl öldünüz? Mortis sen gel bakayım buraya. Mortis gel gel. Arkadaşlar ben bunlara yapacağımı biliyorum. Ben tek başıma maçı taşıyacağım. Her ne kadar herkes böyle dandik karakter de alsa, oynamayı bilmese de ben arkadaşlar tek kişi gibi ordu gibi gideceğim. Herkesi öldüre öldüre maçı taşıyacağım. Şimdi topu şu ileri doğru atalım. Yok yok yok, çok zor abi. Adamlar hem üç kişi hem de adamlar klonu mulonu var. Bir tık zorlu maç geçiyor. Oo, Lily hadi oğlum onu da öldür aslan parçası. Hadi kardeşim benim, ver bana pası Nita. Ben buradan gol atacağım Nita. Atamadık. Bu maçı kaybedersem var ya, harbi diyorum psikolojim ağır bozulacak. Evet yine ulti yedik. Oğlum bu ne ya? Sürekli bir ulti multi geliyor bir yerden. İlk golü yiyoruz. Sıkıntı yok. İlk golü yiyebiliriz. Elimiz ısınıyor diyelim. Tamam, Dynamike'ın aksesuarları bitti. Şimdi arkadaşlar full artı full agresif geçemedik. Arkadaşlar bu maçı kaybedeceğim. Yemin ediyorum bu maçı kaybedeceğim. Nita hiper şarjı niye basmıyorsun oğlum? Bir sonraki oyuna mı saklıyorsun abi sen ulti şey hiper şarjını ya? Şu an var ya her şey beni kudurtuyor. Şu an her şey beni kudurtuyor. Neyse Lily arkadaşlar en azından Nita'dan iyi oynuyor vallahi. Şimdi şunun kafasına bir ulti basalım. Ultiyi de kaçırdık ama sağlık olsun. Ver Nita vursana oğlum şutu. Nereye? Kalenin içine mi gireceksin Nita? Arkadaşlar şu Nita yemin ediyorum Supercell'in ajanı değilse var ya ben oynamayı bilmiyorum abi. Sen niye dislike atıyorsun? Lily almışsın bana dislike atıyorsun. Bir tane ulti kaçırdık, adam hemen bize dislike atıyor. Arkadaşlar bir saniye. Şöyle kıyıdan kıyıdan gidiyoruz. Tamam bunlar bir kapışsın şurada. Bizim takım yine öldü yine öldü. Bu sefer ben hiper şarj doldururum. Belki burada bir şeyler yapabiliriz. Dur bak hiper şarjı bastık, şu üstüne doğru gidiyoruz. Şunu bir kafasına sıkalım. Şimdi topu ileri doğru atsak ne olur? Şunu bir tane kafasına tekrardan vuralım. Oğlum mermiler yetmiyor artık abi. Herkese elli kere vuruyorum çünkü. Of, Nita hiper şarjını basmış arkadaşlar. Ama adamın ultisi normal bir şekilde çıkmış. Neden böyle? Tamam tamam. Ben bu maç sinir olmayacağım. Oh, bir Dynamike'a bak. Bir bizimkilere bak. Tamam bu maçı kaybedelim. At oğlum şutu. Bak adamlar bile bize dalga geçiyor ya. <laughs> Yemin ediyorum adamlar bile bize dalga geçiyor. Çıldıracağım şu an. Arkadaşlar bu maç birazcık kötü geçti. Ama bir sonraki maç çok iyi geçecek. İnanıyorum. Yemin ediyorum kostümümüz kötü diye takıma kötü birilerini veriyor. Anlamadım ki. Bakalım arkadaşlar karakterimiz zenginleştikçe takım arkadaşlarımız iyileşecek mi? Onu gerçekten merak ediyorum. Şimdi şu üstüne doğru tekrardan basıyoruz. Cornelius Çakal ne yapıyorsun? Abi var ya bak. Sanki yemin ediyorum şu an ne yapsam ne etsem ben maçı kazandıramayacakmışım gibi hissediyorum. Çok çaresiz hissediyorum. Morallerimizi hemen bozmaya gerek yok. Yine bir şekilde kazanırız bence. Şunun düştüğü yere bir tane vuralım şöyle. Şimdi şöyle arkadaşlar ultiyi basalım. Şunlar duvardan muvardan bir can mal doldurmasına gelin buraya çakallar artık yeter be. Topu aldım gidiyorum arkadaşlar. Bu sefer harbi diyorum maçı kazanacağız. Ben dümdüz koşacağım arkadaşlar. Bunları beni tutabilmek zaten yüzde sıfır nokta sıfır. Vurduk ve bir sıfır yaptık durumumuzu. İlk maçı kaybettikten sonra bu maç daha dikkatli bir şekilde oynamaya karar verdim. Bir ayakta topun etrafında oynayacağım. Beleş goller yemeyeceğim.
Evet. Kenji de bizi çizdi. Şimdi kafalarına doğru vuruyoruz. Gol yemeyelim buradan. Lütfen gol yemeyelim. Lütfen. Abi lütfen kaybetmeyelim şu maçı. Bak benim psikolojim elden gidiyor. Vallahi benim psikolojim elden gidiyor. Ama yeter artık. Vallahi ama yeter artık. Şu arkadaşlar ulti hepsini bir vurduracağım. Artık gol topun kalenin içine gireceğim. Gol atacağım yani. iki bir kazandık. Şu an bir karar aldım. Çıldırma seviyemi sıfıra indiriyorum ve artık kudurmadan devam ediyoruz videoya. Gördüğünüz gibi maçta yıldız oyuncu olmuşuz. Helal olsun kendime. Derin bir nefes çekiyoruz. Ve arkadaşlar birazcık meditasyon yapmam gerektiğini hissettim. Şimdi arkadaşlar parayı bir tık daha buluyoruz. Karakterimiz bir tık daha zenginleşiyor. Ve bir sonraki karakterimiz Colt ve arkadaşlar Rock Yıldızı Colt kostümüne gireceğiz. Çünkü herkesin ilk aldığı kostüm oyunda büyük ihtimalle Rock Yıldızı Colt'tur. Biz de o yüzden Rock Yıldızı Colt'a geçeceğiz. Bundan sonra arkadaşlar parayı bir tık daha bula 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 en zengin karaktere ulaşmaya çalışacağız. Colt'la vallahi savaş topu girmek istemiyorum. Sıcak bölgeye girmek istiyorum. Niye bilmiyorum, içime böyle doğdu. Evet, bizim takımımıza B L ile Penny gelmiş. Karşı takımda da Ames, Fang ve de Penny var. Vallahi bizim takım bayağı güzel gibi duruyor. Durun bakalım. Artık full pozitif arkadaş. Aynı bir keşiş edasıyla hiç sinir olmadan, kudurmadan maçlarımızı oynamaya çalışacağım. Bakın sakinken gördüğünüz gibi adamları daha kolay bir şekilde alt ediyoruz gibi duruyor. Şu Fang'i de yapıştıralım şuradan. Bakın gördünüz mü? Sakin mi adamları nasıl öldürüyorum? Bence arkadaşlar ben sinir oldukça oynayışımı kötü bir şekilde etkilediğini düşünüyorum. O yüzden artık daha sakin bir şekilde, pozitif bir şekilde oynamaya çalışacağım. Şöyle Fang'i de ultiyi yapıştıralım. Fang nereye gidiyorsun abisi? Öldük ama hiç sıkıntı yok. Arada arkadaşlar ölürüz de kalkarız da, böyle şeyler Brawl Stars'ta olan şeyler. Oo vallahi şu an var ya bayağı rahatlama geldi. Oo vallahi maçı kaybedersek asıl çıldırma o zaman geliyor. <laughs> Oh sıkıntı yok. Bizim takım iyi oynuyor bak. Vallahi bu sefer bizim takım iyi oynuyor. Şimdi şu Emz'i yapıştıralım şöyle geleceği yerlere. Emz kardeşim ben senin gideceğin yerleri bir saniye önceden tahmin ediyorum abisi. Şöyle Penny'e de yapıştıralım. Oo süper süper. Şu an maç tadından yenmiyor, tadından. Bence Supercell bizim sakin olacağımızı anladı ya, takıma güzel insanlara verdi. Arkadaşlar bu maçı çok aşırı basit bir şekilde kazanıyoruz. Koltuğuma da zaten güvendiğimi bilenler bilir. Adamların gideceği yerleri ben iki saat önceden tahmin ediyorum ve bu maçı çok basit bir şekilde kazanıyoruz. Karşı takım isyan yapıyor. Gördüğünüz gibi Fang arkadaşlar olduğu yerde mi duruyor? Ne yapıyor? Gelmiyor abi yanımıza hiç. Şöyle hiper şarjı ulti yapıştırdım. Herkese biri vurduk. Of of of. Bayağı güzel. Bu maç arkadaşlar diğer maçlara göre bize tedavi gibi geldi. Sanki bu maç benim ilacım oldu abi. beşe iki oynamışız. Takımdaki herkes de güzel oynamış. Şöyle Belle'ye like'ını atalım. Süper maçtı. Katılan kardeşlerim de eline koluna sağlık diyelim. Şimdi parayı bir tık daha buluyoruz. Ve arkadaşlar destansı bir karaktere geçiyoruz. Bir sonraki karakterimiz arkadaşlar Edgar. Edgar da herkese bedava gelen bir karakterdi. Ama arkadaşlar hızlı silahşör kostümü olarak Edgar'ı biraz daha taçlandırıyoruz diyebilirim. Oyun modu olarak ne girsek Edgar'a ne yakışır bakalım bir. Elmas kapmaca biliyorsunuz asla girmiyorum. Benim belalı modlarımdan biridir. Vallahi sıcak bölgeye girsek acaba iş yapabilir miyiz ya? Bence arkadaşlar adamları şaşırtırım. Adamlar bu haritada Edgar'ı asla beklemiyor. Herkes uzakçı falan bir şey almıştır. Şimdi adamlar ters köşe yapma zamanı geldi. Evet harbiden adamları şimdi ters köşe yapacağım. Bak bak Angelo, Poco ve de sen de almışlar var ya, çıldırtacağım şimdi, çıldırtacağım. Yanıma gel kardeşim, yanıma gel. Juju gözün seveyim oyna. Ah süpersin. Şimdi arkadaşlar şu alttan alttan gideceğiz. Şu Angelo'nun mermisinden bir kaçalım. Çıldır oğlum. Şimdi şu bir dakika, Poco nereye geliyorsun oğlum? <laughs> Adamın vallahi olduğu yere ulti attım. Ne sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oo, bu maçta garanti win geliyor. Garanti geliyor. Ben bunu öldüremem. Bunu biri öldürsün şurada. Ya da öldürür müyüz ya? Dur bakalım. Şöyle üstüne doğru gidelim, şunu bir kandıralım. Bir anda ultiye atacağım şimdi arkadaşlar. Hazır olun. Şöyle üstüne doğru atladım sendini. Sen de geldim yanına, selamun aleyküm. Evet, adamlar beni öldürdü. Nasıl öldüm ben burada? Neyse, bir şekilde kazanacağız. Bir şekilde kazanacağız. Hala arkadaşlar aksesuarlarımız duruyor. Aksesuarları son çare olarak kullanmaya karar verdim. Şimdi şu senin üstüne doğru gidiyorum. Sen de geldim yanına kardeşim. Önce seni öldürdüm. Bir de burada Poco'ya ulti atsam mı? Ya da zor zamanı mı beklesek? Ya da atlayalım atlayalım. Bence atlayalım. Abi bak, ben her şu şu sol köşeye gittiğim zaman ben burada ölüyorum. Burada bir şey var abi. Tuzak mı kurmuşlar oraya? Ne yapmışlar anlamadım. Neyse, hiper şarj doldu. Bir de ultiye dolduralım. Bir tur daha atlayacağım adamların üstüne şimdi. Arkadaş şunun kum fırtınası bitsin. Güzel bir atlayış gerçekleştireceğiz şimdi. Hiper şarjı bastık, geldim oğlum yanınıza doğru. Oo Poco kaçamazsın benden. Bu sefer kaçamazsınız benden. Hop bir de buradan bunun üstüne. Sen de yanına geldim paşam, seni de öldüreceğim. <laughs> Ne dedim ben, ne dedim? Adamlar benim bu karakteri alacağım beklemiyordur dedim. Adamlar harbiden diyorum ters köşe yaptık fena bir şekilde. Tekrar da ultim de olsun, tekrardan atlayacağım. Ama bizim takım birazcık zayıf kaldı gibi ya. Arkadaşlar baksanıza, maçı kazanmak bayağı zor gibi duruyor şu an. Şu Angelo'yu bir öldürelim. Oğlum Angelo nereye gidiyorsun? Hayır öleceğim öleceğim. Hayır bir tane daha vurmayın bana sakın. Arkadaşlar öldük ama yine ortaya ele geçirdik. Vallahi var ya, tırnaklarımla kazıya kazıya maçı kazandırmaya çalışıyorum. Ama fark ettiğiniz gibi kostümlerin fiyatı arttıkça sanki arkadaşlar bizim oynayışımız mı iyileşti yoksa takım mı iyileşti, ben daha çözemedim. Bu Angelo ne yapıyor oğlum? Ben sana oradan oraya vuruyorum ki manyak. Neyse arkadaşlar, bu maçı da kazanıyorum. Şöyle oğlum ben havada nasıl ölebildim? Vallahi arkadaşlar bilim adamları açıklasın, ben havadayken nasıl ölebildim? Kum fırtınasındaki kumlar mı bize çarptı? Ne çarptı ben anlamadım. Neyse zaten buradan maçı kazanıyoruz. Hiper şarjı basalım şöyle arkadaşlar. Artık burada bizi kralı gelse öldüremez derken ulti dolmadı. Abi yüzde doksan dörde kadar geldik. Ben buradan maçı kaybedersem hiçbir zaman kendimi affetmem. Oyunu oyunu silerim vallahi. Direkt ortaya ulti atacağım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu aşamayı da tek seferde geçtik var ya. Şu an var ya, bendeki keyif krallarda yok. Her şeyi tek seferde geçiyoruz. Yıldız oyuncu oluyoruz. Vallahi burada like'ı ben Juju'ya atacağım. Juju kardeşim hak ettiğini düşünüyorum. Ama kusursuz maçta Edgar'la da bin yüz kupada maçı kazandık. Ve buradan on kupayı aldık, cebimize koyduk. Şimdi arkadaşlar karakterimiz bir tık daha zenginleşiyor. Bir tık daha parayı buluyor. Bir sonraki karakterimiz arkadaşlar efsanevi bir karakterden geliyor. Hem efsanevi bir karakter hem de arkadaşlar mecha kostüm olmasına rağmen altın renk paketi olan bir karakterimiz. Altın Mecha Crow. Vallahi sıcak bölgede kazandık. Hep burada oynayasım geldi. Arkadaşlar ben bir tık daha sıcak bölgeye gireceğim. Kaybedene kadar sıcak bölge oynamaya karar verdim. Belki bu da bizim şanslı bir oyun modumuz olabilir. Oo, takıma da Eren kardeşimiz gelmiş. Bay Yengeç tik almış. Güzel bir kostüm o da. Bakalım arkadaşlar bu maçı da kazanabileceğiz. Var ya sanki sıcak bölge için doğmuş gibi hissediyorum. Her girdiğim maçı kazanıyorum sıcak bölgede. Şimdi şuradan kıyıdan kıyıdan gidiyorum. Adamları bir sırtından vurmam lazım şimdi. Şöyle arkadaşlar vallahi direkt üstüne doğru gidiyorum. Hedefim burada ultiyi doldurmak. Ultiyi doldurup doldurup adamlara bela olmaya çalışacağım. Ya sıcak bölgede sanki Crow çok iyi gitmedi gibi hissediyorum da. Neyse bir kere aldık arkadaşlar. Belki kazanırız. Durun bakalım be. Şu üstüne doğru vuralım sen diye men diye. Artık ne olacaksa olsun. Kalkanına bastık burada. Bir tane daha vuracağım. Bir tane daha vurup ulti atmaya çalışacağım. Ulti de olmadı. Ultinin bir tık kaldı. Ultide bir tık kaldı yemin ediyorum. Neyse sağlık olsun. Sorun değil arkadaşlar. Şöyle ortaya doğru selamun aleyküm atlayışı gerçekleştirdik. Herkese doğduğuna pişmanlık. Buna da vurayım bir tane, süper. Ortayı kusursuz bir şekilde ele geçirdik. Şu an var ya durumumuz aşırı derecede iyi. Adamlar niye Surge almış inanın ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar gizli bir taktik uyguluyorum. Bu taktiği bilenler çok az kişidir. Burada arkadaşlar adamları gizli bir şekilde sırtından bıçaklayacağız. Geldim oğlum, selamun aleyküm. Bu adamı da öldürdük. Ortada bizim biri var mı? Evet, Eren kardeşimiz varmış. Bizim için ortaya işgal diyor kardeşim. Şöyle uzaktan uzaktan vuralım. Oh var ya.
Adamlar şu an rüyasında beni görecek arkadaşlar. Adamların kabuslarına gireceğim. Öyle bir oyunu sergiliyoruz şu an Crow'la. Bu Barley değilse bizi hiç vurmuyor. Baksana sürekli ortaya ortaya gitmeye çalışıyor. Ben de sürekli adamı öldürüp öldürüp duruyorum. <laughs> Sen de çıldır. Büyük ihtimalle biz burada öleceğiz ama. Aa ölmeyeceğiz ölmeyeceğiz. Bir tane daha vurayım şuna. Vallahi ölmeyeceğiz. Vurma sakın bana sen de. Arkadaşlar yemin ediyorum adamları yine bela aldık. <laughs> Bu videodan sonra sıcak bölgede Crow oynayışları artabilir. Çünkü arkadaşlar üstün performans sergiliyoruz. Şimdi şuna bir daha vuralım. Hiper şarjım da doldu. Ah bir de burada ultiyi doldursak süper olacak. Abi hiper şarjı basmadan ölmeyeyim ya. Neyse şöyle basalım. Ulti dolarsa direkt hiper şarjı ben atlayacağım şu Barley'e. Barley geldim oğlum yanına ve havada maçı kazandık. Abi sanki var ya sıcak bölge için doğdum ben. Böyle bir oynayış yok. Şuna bakar mısınız? altıya iki oynamışız. Kardeşimiz sekize sıfır oynamış. Ama ben Eren kardeşime like atmayı tercih ediyorum. Vallahi bu videoda az çıldırarak çok iş başarıyoruz gibi duruyor. Shelly'den sonra bize bir şey oldu. Biz bir değişmeye başladık. Her girdiğimiz maçı kazanmaya başladık. Kendime gurur duyuyorum abi. Helal olsun bana. Bu arada arkadaşlar bundan sonra üç karakterimiz daha var. Son kostümü tahmin eden varsa yorumlara yazmayı unutmasın. Şimdi arkadaşlar bir sonraki karakterimiz olan Buzz'a geçiyoruz. Buzz'ın arkadaşlar Godzilla Buzz kostümü hiperşarj bir kostüm olmasına rağmen çok da güzel bir kostüm ve çok pahalı bir kostüm. Ama arkadaşlar bundan da bir tık pahalı hiperşarj kostümü de var. Yani hep bir tık üste koya koya gideceğiz. Vallahi Patrick Buzz'ı nerede oynasak bakalım bir. Oo, ödül avı haritası gelmiş. Kesinlikle burada gireceğiz var ya. İstesem bu orta denk gelmezdi vallahi. Evet bizim takım maalesef çok kötü gelmiş ya. Karşıda altın Buzz var. Abi bizim Frank ne yapacağız ki biz? Frank var bir de Bo var. Yani takım çok uyumsuz olmuş. Keşke takımda şelimeli bir şey olsaydı da. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Belki bir şekilde kazanırız. Ulti multi doldurursak artık adamın üstüne üstüne atlarız. Bir şeyler yaparız. Aa bir dakika, bizim takım nasıl bunları öldürdü be? Arkadaşlar karşı takım bence bir tık dandik mi oynuyor? Ne yapıyor? Oğlum böyle atlarsın öleceksin öleceksin. Ben nereye atladım? Vallahi Bull'u atlamışız. Öleceğim öleceğim. Abi öleceğim. Ben çok kötü oynadım ya. Ben şu Bull'u köşede kıstırıp öldürmemiz lazım. Dur bakalım şöyle vuralım bir Bull kardeşimize. Bull. Şunun ikisine şöyle bir atlasam ne olur? Aa vallahi atlayacağım atlayacağım. Vallahi atlayacağım. Bir anda Shelly'e atladım. Adamları ters köşe yaptık. Shelly'yi şurada bir öldürsek belki bayağı bir güzel şeyler olur. Şöyle bir de aa boşa atladık yine. Oğlum ya adamların gideceği yerleri tahmin edemiyorum. Bir şey oldu bana. Dört tane aksiyonumuz olduğu için burada güzel bir şekilde şuradaki Bull'u da öldüreceğiz. Şimdi hiper şarjı bastık. Şurada arkadaşlar Buzz'a atlamam lazım. Buzz'ı bir yatırdık aşağı. Aa Buzz'ı yatır. Aa Buzz nasıl ölmedi? seksen canla kaldı. Arkadaşlar istediğim şeyler yine başaramıyorum. İstediğim şeyleri yine başaramıyorum. Nazar dedi, nazar dedi. O kadar çok kazandı ki. Aa adam doğdu, kaç. Gelme gelme. Buzz buraya gelme. Buzz ben sen buraya gelsen ben seni öldüreceğim. Öldüremiyorum, öldüremiyorum, öldüremiyorum. on yedi on yedi şu an. Bir kişi öldüren maçı kazanıyor. Lütfen ölmeyin. Frank gitme Frank. Frank oralara gitme. Frank ne işin var biz siz oralarda Frank? Arkadaşlar hala kazanamayız. Bir saniye. Son otuz saniye. Doğru zaman bekliyorum abi. Vallahi doğru zaman bekliyorum. Bo vur oğlum yukarı. Bo yemin ediyorum süpersin. Adam öldürmüş. Bo süpersin. Arkadaşlar ben berbat oynamama rağmen harbi diyorum takım iyi oynadı. Bu sefer ben bir şey demiyorum. Bo'ya like atıyorum. Bir şekilde arkadaşlar maçı yine kazandık. Var ya kaybetmiyoruz. Yemin ediyorum kaybetmiyoruz. Bence arkadaşlar kaybetmeme sebebimiz ne biliyor musunuz? İlk maçı kaybettik ya. İlk maçı kaybettiğimiz için oyun bizi iyi takım Arkadaşlar ödüllendirip durdu. O yüzden her maçı kazana kazana gidiyoruz şu anda. Şimdi karakterimiz bir tık daha zenginleşiyor. Ve arkadaşlar Mortis'e geçiyoruz ama oyunun en pahalı hiperşarj kostümünden biri olan Şeytan Mortis'e geçiyoruz. Arkadaşlar Şeytan Mortis'in değerini bilenler bilir. Ben bunu dört bin liraya mı aldım, iki bin liraya mı aldım hatırlamıyorum ama çok pahalı bir kostüm ve kimsede de olmayan bir kostüm. Ama bundan da bir pahalısı var. Tahmin edenler varsa dediğim gibi yorumlara yazabilir. Mortis dendiği zaman akla ilk gelen oyun modu tabii ki savaş topudur. Biz de o yüzden savaş topu gireceğiz. Arkadaşlar yemin ediyorum su içerken mouse'uma su döküldü. Eyvah, hemen şuraya bir kurulamam lazım. Maç başlıyor. <laughs> Neyse durun durun. Islak da olsa mouse'umuz bozulsa da ben bu maçı da kazanmak istiyorum. Şimdi hiper şey aksesuar bastım. Daymak geldi mi yanına, ne yapacaksın abi sen burada geldim. Önce seni ben bir öldüreyim. Oo. Bir de burada Mortis kardeşimizi yakalamamız lazım. Mortis'i öldürdük arkadaşlar. Mouse'umuz bozuk da olsa ıslak da olsa bir şekilde burada golü atacağız. Clancy sen niye ne güvenli gol atmaya gidiyor ya? Abi atacak mı? Harbiden attı. <laughs> Vallahi var bütün deliler bizi oluyor bütün. Şimdi bir vuruş daha atsak arkadaşlar. Ultimiz doluyor. Hayır ben burada ölmeyeyim. Ben burada ölmeyeyim. Şimdi şunun üstüne doğru şöyle bir gidelim. İki kişi ultiyi koyduk. Bir tane daha iki kişi ultiyi koyduk. Hiper şarj bastım, tekrardan saldırıyoruz. Hadi bakalım takım, burada bir gol atarsın. Diğeri dümdüz yürüse gol atacak. Atamadı, atamadı, Darryl atamadı. Burada kaybederse var ya çok ironi olur. Yemin ediyorum çok komik olur. Ama kolay kolay kaybetmeyiz bence. Durun bakalım şöyle üstüne doğru gidelim. Şu Dynamike'ı ben bir yatırayım aşağı. Tamam, bir de burada arkadaşlar şöyle ikisine bir ulti tekrardan yapıştıralım. Hadi bir tane daha vurayım şuna, tekrardan ulti yapıştıracağım. Vurduk. Abi hayır öleceğim. Abi kendinin ultisi olmak var ya, eliniz kolunuz bağlıymış gibi hissettiriyor. Adam böyle havadan çık çık sizi çiziyor, siz de izliyorsunuz böyle. Gerçekten çok çaresiz hissediyorsunuz. Şimdi bu ne yapıyor burada? Oğlum sen burada ne yapıyorsun? Abi gol gidiyor, gol gidiyor, durun. Hayır ya, ben bunu vursam şu an adam kaleye gidecek, kaleye gidecek biliyordum. Arkadaşlar kaybedeceğiz. Flash oyunda bizi öldürüyor. <laughs> Eyvah eyvah. Durun durun. Aksesuarımızı bastık. Şöyle hiper şarjda doldu. Hiper şarj attı, ulti çaktı imparator. İmparator çıldırdı, imparator çıldırdı. Tamam, ben buradan bir gol daha atıyorum ve maçımızı güzel bir şekilde kazandırıyoruz. üç kişi tek başıma öldürdüm abi. Ve şimdi son kostümümüze geçeceğiz. Bakalım yıldız oyuncu olmuş muyuz? Harbiden de olmuşuz. altıya iki oynamışız. Derin bir nefes çekelim ve buradan Clancy'ye like'ını atalım. Vallahi arkadaşlar bu kadar kazanmaya alışık değiliz. Bilenler bilir. Bu kadar kazanıyoruz da başıma bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum. Neyse. Şimdi en pahalı kostümümüze geçiyoruz. Oyundaki en pahalı kostüm arkadaşlar Kırmızı Kral Frank'tir. Yaklaşık değeri arkadaşlar on iki bin T L falan oluyor. Oyunda toplamda on iki bin T L'lik alışveriş yaptığınız zaman oyun size bunu puanla alma imkanı sunuyor. Vallahi biz de cezalı videolar sayesinde bunu alma fırsatı kazandık. Şimdi arkadaşlar savaş topu gireceğiz. Frank aynı zamanda aklınıza ilk gelen oyun modu savaş topudur. Frank'le de tek seferde kazanırsak var ya, harbi diyorum keyfime edecek bir şey olmaz. Bu arada bence diğer aksesuarla girsek daha mantıklı olabilirmiş de neyse sağlık olsun. Şöyle şöyle bir çekelim şunları. Bir kim kim çekiyorsa vallahi vallahi vurduk kafalarına doğru. Ulti atmayacağım. Ulti atayım mı? Ulti atmayayım. Ulti atayım mı? Arkadaşlar çok çaresiz kaldık. Atacağım ben ulti. Yeter artık. Vurdum ultiyi. Hadi oğlum saldırın. Daymak oğlum sen niye sana top var Dynamike? Abi bizim Dynamike uzaktan vurması gerekirken topu ayağına almış. Keloğlan gibi köşeden köşeden gidiyor. Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan koy, buradan gol kolay kolay yiyeceğimi düşünmüyorum. Adamları tekrardan çekiyoruz. Vallahi bayağı vurduk. Ama gol atmamız çok zor olacak ya. Arkadaşlar çok zor olacak. Tekrardan çekiyorum şunları kellelerinden. Yana yana öleceğim ben burada. Ölmeden şunu bir tane vurayım. Tamam. Ben öldüm ama yanına da birini getirdim. Bu maç birazcık uzayacak ve çok karambol bir maç olacak. Kimin kazanacağını inanın tahmin edemiyorum şu anda. Şimdi Hiper şarjı şöyle basalım. Ulti yapıştırma artık kime denk gelirse ultiyi yapıştırdık. Vuruyoruz. Vallahi kime vurduğumu da bilmiyorum. Dynamike'ı da öldürdük. Var mı topu bana atabilecek? Burada arkadaşlar takımın kesin bir gol atması lazım bence. O kadar çok ulti multi attık, bir şeyler yaptık. Hadi bakalım Bo, sana güveniyorum. Bo süpersin abi. Bizim takıma gelen Bo'lar bayağı iyi oynuyor ha. Tekrardan bu ulti atacağım şimdi. Ultiyi şöyle vallahi yapıştırdık yine, şu Frank dansını tutalım. Tamam. Burada ben dümdüz gitsem de artık tak, karşı takım bizi tutamaz. Vurun oğlum aslanlarım. Ve arkadaşlar kusursuz bir maç, kusursuz bir maç, kusursuz bir maç. iki sıfır bu maçı da kazandık. Tüm seviyeleri tekte geçtik neredeyse. Gerçekten şu an mutluluktan havalara uçacağım. Boya şu like'ını yolladık. Efsaneydi arkadaşlar. Harbiden efsaneydi. Arkadaşlar Kral Frank kostümümüzle krallar gibi oynadık. Bayağı da kupa kastık bu videoda. Şimdi şurada bir tane sıradığımız var. Şunu açalım bakalım ne verecek. Süper ender verdi ve içinden de elli savaşçı güç puanı verdi. Yazıklar olsun. Arkadaşlar ben video çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.